Normal obeziteden hariç morbid obezitesiydim. Ee, yaklaşık iki yüz on kiloyla Hakan hocamla tanıştım. Sağ olsun kendisi beni ameliyat etme kararı aldı ve etti. O gün bugündür çok rahatım. Her şeyimle çok iyiyim. Yürümem, nefes almam, hareket etmem, çalışmam. Ee, o zaman da söylemiştim, giyemediğim çorapları şu an kendi rahatlıkla giyebiliyorum. Hayatım tamamıyla değişti. Keçiören Eğitim Araştırma Hastanesi'nde Hakan Buluş hocamla tanışmam vesile oldu. Kendisine de buradan çok teşekkür ederim. İyi ki de tanımışım. Onun sayesinde şu an bu şekilde hayatıma devam ediyorum. Ortalama bir kilometrenin düz yolda bile en az iki kere, üç kere dinlenerek gittiğim yerleri şimdi belki koşar adımla o bir kilometreye koşabilirim. Yokuşları, apartman merdivenlerini, asansör olmayan yerlerde onları rahatlıkla çıkabiliyorum. Ki kendi evimde asansörsüz, dördüncü katta oturuyorum. Artık istediğim şekilde rahatlıkla yukarı aşağı inip çıkabiliyorum. Çalışma açısından çok büyük değişiklikler yaşadım. Benim meslek olarak Park Bahçeler Marangozhane'de çalışıyorum. Keçiören Belediyesi. Haliyle işimiz de ağır olduğu için, benim de hareketlerim kısıtlı olduğu için sağ olsun arkadaşlarım da bana desteğiyle orada çalışıyorduk. Ama şimdi her şey tam tersine değişti. Artık kamelya çatılarına çıkabiliyorum. Bütün tamirat işlerini, yeniden kurum işlerini arkadaşlarla beraber, ekip olarak hep beraber yapabiliyoruz. Önceden kamelya işleri olduğu zaman ben yerden parça uzatırken çatıdaki arkadaşlara, şimdi yerdeki arkadaşlar bana malzeme uzatıyorlar. Belediye olarak işte yaptığımız bütün işlerde şu an tereddütsüz her türlü işi yapabiliyorum. Tabii bu da Hakan hocamızın sayesinde. Kendisine tekrar buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar kendileri. İyi ki Keçiören Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeler. Ben ve benim gibi birçok hastalara şifa olmuştur kendisi. Allah razı olsun.
Taner Bey kırk altı yaşında erkek hastamız. Bize e, morbid obezite nedeniyle başvurdu. Taner Bey başvurduğunda yaptığımız değerlendirmelerde süper süper obez dediğimiz kategorideydi. Yaklaşık iki yüz yirmi iki yüz otuz kilo civarındaydı. Biz e, daha öncesinde kilo vermek için diyet, egzersiz ve e, ilaç kullanımı gibi girişimleri olmuş fakat başarısız olmuş. Bunun üzerine e, bizim obezite e, kliniğimize başvurdu. Biz de ayrıntılı bir ön değerlendirme yaptık. Yaptığımız ön değerlendirme sonucunda e, ameliyat kararı verdik. Bu ayrıntılı değerlendirmelerin sonucunda hastaya olabilecek e, ameliyat öncesi ve ameliyattan sonraki durum hakkında ayrıntılı bilgi verdik. Diğer hastalarımızda da mevcut uygulamaları yapmaktayız.
Bizim hastanemizde obezite kliniği e, yüksek volümlü ve e, başarılı bir klinik. Bunun üzerine e, belli bir tecrübenin de e, sahip olmamız nedeniyle hastanın da ameliyatı kabul etmesi üzerine hastaya ameliyat yaptık. Ameliyattan sonra da düzenli olarak takiplerini yaptık ve e, ameliyattan önce ciddi yaşamsal fonksiyonlarında kısıtlama olan Taner Bey'in ameliyattan sonra düzenli kilo vermesiyle birlikte e, bunun da hastamızda tansiyon, şeker gibi problemlerin ortadan kalkmasıyla e, ciddi anlamda düzelmeler oldu. Bunun üzerine halen takiplerimize devam etmekte. Kilo verimi durmakla birlikte hastanın bundan sonraki bu e, kazanmış olduğu kazanımları tekrar e, kaybetmemesi için takiplerimize devam etmekteyiz. Kendisi de uyumlu bir hasta. Bizimle birlikte bu uyumunu sürdürdüğü için e, şu anda da gayet iyi. Herhangi bir problem yok. Bilakis e, ameliyattan önceki problemlerin hemen hemen neredeyse çoğu ortadan kalktı ve şu anda da e, takibimize devam etmekteyiz. Teşekkür ederiz.